Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere çocukların çok severek yediği çok da lezzetli tırtıl kurabiye tarifi hazırladım. Hem görünümü hem de lezzetiyle herkesin severek yediği, aynı zamanda ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Sözü çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle kurabiyemizin hamurunu hazırlayalım. Bunun için yüz yirmi beş gram oda ısısında beklemiş ve güzelce yumuşamış olan katı yağımı yoğurma kasemin içerisine alıyorum. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağı üzerine aktarıyorum. Sonrasında içerisine bir dolu su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bu tarifte mutlaka pudra şekeri ekleyin. Normal şeker eklemeyin. Pudra şekeri eklediğinizde kurabiyenin kıvamı ayrı bir güzel oluyor çünkü. Şimdi içerisine bir tane tam yumurtayı ekledikten sonra tüm bu malzemeleri güzelce yumuşayıncaya kadar elimle karıştırıyorum. Ve mutlaka katı yağ ya da kullanacaksanız tereyağın böyle oda ısısında güzelce yumuşamış olmasına dikkat edelim. Şimdi öncesinde güzelce karıştırmış olduğum malzemelerin içerisine bu aşamada bir çay bardağı buğday nişastası ilave ediyorum ve ardından içerisine iki su bardağı da unumu ekliyorum. Sonrasında hamur malzemelerimin içerisine bir paket şekerli vanilini ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu tam bir paket kullanmıyoruz. Sadece bir tatlı kaşığı ekliyoruz. Tüm hamur malzemelerini ekledikten sonra da kurabiye hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi iki su bardağı un eklemiştim ve hamurumun kıvamı böyle oldu. Bu aşamada yarım su bardağı daha un kullandım. Bu kurabiyenin kıvamı çok önemli. O yüzden lütfen birden unu ilave etmeyin. Benim yaptığım gibi yavaş yavaş ve kontrollü olarak ununuzu ekleyin. Gördüğünüz gibi iki buçuk su bardağı un eklediğimde hamurumun kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi ben hamurumu ikiye ayıracağım ve bu aşamada yarısını kakaolu, yarısını da bu şekilde sade olarak hazırlayacağım. Sizler dilerseniz tamamını kakaolu ya da tamamını sade olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi sade olan hamuruma bir yemek kaşığı daha un ilave ettim. Ardından kakaolu olan hamuruma da bir dolu yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve şimdi ayrı ayrı kaselerde hamurlarımı tekrar güzelce kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum.
Tırtıl kurabiye tarifinde hamurun kıvamı çok önemli. Çok fazla un eklerseniz hamurunuz sert kıvamlı olacak ve kalıptan da şekili çıkartırken zorlanırsınız. Bu yüzden lütfen yavaş yavaş ve kontrollü olarak unu ekleyin. Şimdi benim sade olan hamurum hazır. Şimdi kakaolu olan hamurumu da hazırlıyorum. Buna da bir yemek kaşığı kakao ilave etmiştim ve tekrar şöyle elimle karıştırarak onu da güzelce tüm kakaoyu hamura bulaşmasını sağlıyorum. Ve son olarak size hamurlarımın kıvamını da şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kakaolu kurabiye hamurum da böyle pürüzsüz yumuşacık bir kıvamda. Diğer sade olan hamurum da yine yumuşacık ve pürüzsüz bir kıvamda. Şimdi sıra geldi şekil verme işlemine. Ben bugün elimde yağlı kağıt kalmadığı için direkt fırın tepsimi yağlayarak kurabiyelerimi hazırlıyorum. Tepsimi güzelce yağladım ve kurabiyelerime şekil vermek için bu şekilde bir tırtıl kurabiye aparatı kullanıyorum. Bunu her yerde temin edebiliyorsunuz artık. Şimdi kurabiye hamurumdan şöyle bir parça alıyorum ve içerisine yerleştiriyorum. Öncesinde şöyle elimle güzelce sıkarak içerisine hamurumu itiyorum ve baş parmağımla ve aparatı da tepsiye sabit tutarak şekili çıkartıyorum. Bu aşamada aparatı böyle havaya kaldırmamanız önemli. Eğer havaya kaldırırsanız aparatı tırtıl kurabiyenizde hemen böyle kopmalar olabilir. Bu yüzden baş parmağınızla böyle hızlı bir şekilde iterek ve aparatı yukarı kaldırmadan rahatlıkla tırtıl kurabiye şeklini verebilirsiniz. Evet, ben öncelikle sade olanları hazırladım ve sonrasında da kakaolu olanları hazırlayacağım. Videomu tam da buraya kadar izleyenlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Yorumlar kısmına minik de olsa bir emoji bırakarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi sade olan kurabiye hamurlarımı hazırladım. Bu aşamada fırınımı da alt üst ayarda yüz seksen derecede fansız olarak beş dakika çalıştırdım. Önceden ısıtılmış olan fırınımın orta gözüne kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Ve sade kurabiyelerim pişerken ben kakaolu olan tırtıl kurabiyelerimi de şekil vermeye başladım. Kakaolu kurabiyelerimi de yine gördüğünüz gibi sabit tutarak aparatı kolaylıkla şekil veriyorum. Ve onları da yine fırın tepsimin içerisine dizdim. Sade olan tırtıl kurabiyelerim fırında toplamda on beş dakikada çok güzel pişmişlerdi. Böyle üzerinin kızarmasını beklemeyelim. Hafif pembeleşince artık kurabiyelerimizi fırından çıkartabiliriz.
Şimdi ikinci tepsimdeki kakaolu kurabiyelerimi de fırına pişirmeye gönderiyorum. Bu arada ben biraz beyaz çikolatayla biraz da sütlü çikolatayı erittim. Kurabiyelerimin uç kısımlarına böyle çikolataya buladıktan sonra böyle biraz fındık kırığı, fıstık ve biraz da böyle renkli şekerlemelerim vardı. Ona batıracağım. Özellikle doğum günleri için hazırlıyorsanız bu şekilde sunum yaptığınızda görünümü de lezzeti de ayrı bir güzel olacaktır. Ama sizler yapmak istemiyorsanız sade olarak da yine bu kurabiyeleri tüketebilirsiniz. Evet, sade olan kurabiyelerimin tamamını çikolataya bulayarak uçlarında fındık ve böyle şekerlemelere batırdım ve bu şekilde hazırladım. E, kakaolu olan kurabiyelerimi de beyaz çikolataya batırıyorum bu aşamada ve onları da yine bu şekilde süsleyerek servise hazır hale getiriyorum. Tüm kurabiyelerimi güzelce süsledim ve son görüntüsünü de şöyle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pişerken hiçbir şekilde yayılma olmayan çok güzel kıyır kıyır kurabiyelerimiz oldu. Şöyle yakından da kopararak size kıvamını, iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kıyır kıyır bir tırtıl kurabiye oldu. Bugün sizlere görüntüsüyle doğum günü sofralarınıza çok yakışacak, çok da lezzetli bir tırtıl kurabiye tarifi sundum. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.